Hindistan cevizi yağı, nem bombası. Hindistan cevizi yağı dendiğinde akla gelen ilk şey o mis gibi koku. Ama sadece kokusu değil, etkisi de büyüleyici. Hindistan cevizi yağı özellikle kuru saçlar için tam bir kurtarıcıdır. İçeriğinde bulunan laurik asit, saç tellerini derinlemesine nüfuz eder. Bu sayede saçın kaybettiği nemi geri kazandırır ve kopmaları önler. Saç için faydaları: saçı nemlendirir ve yumuşatır. Kabarmayı ve elektriklenmeyi azaltır. Saç derisini besler, kepek oluşumunu önler. Düzenli kullanımda saç tellerini kalınlaştırır. Kullanım şekli: Az miktarda Hindistan cevizi yağını elinde ısıt, saç diplerinden uçlara doğru masaj yap. yirmi otuz dakika beklet, ardından şampuanla yıka. Haftada bir iki kez bu işlemi yaparsan saçların ipeksi bir doku kazanır. Ek olarak Hindistan cevizi yağı cilt için de harika bir nem kaynağıdır. Kuruyan dirsekler, dudaklar veya eller için doğal bir krem olarak kullanılabilir. Ancak dikkat! Yağlı veya akneye meyilli ciltlerde tıkanmalara yol açabilir. Yani her cilt tipi için uygun değil.